Merhaba arkadaşlar. Hazırlamış olduğum bu videoda sadeleştirme ve genişletme kavramlarını anlatacağım. İlk olarak bu elimdeki şekil hangi kesri ifade ediyor? üç eş parçaya ayrılmış, bir parçası boyanmış, yani üçte bir kesri. Peki başka bir şekli ele alalım. Bu şeklimiz hangi kesri ifade ediyor? altı eş parçaya ayrılmış, iki parçası boyanmış, yani altıda iki kesrini ifade ediyor. Şimdi de ben bu iki asetat kağıdını, yani iki kesrimi üst üste getirirsem aslında bu iki eşit bütünün boyalı alanlarının da eşit olduğunu görüyoruz. Yani üçte bir kesri altıda iki kesrime eşit olmuş oluyor. Aslında bu iki kesir arasında yaptığımız işlemler genişletme ve sadeleştirmedir. Nedir bu genişletme ve sadeleştirme? Bir kesrin pay ve paydasını aynı sayı ile çarpma işlemine genişletme, bir kesrin pay ve paydasını aynı sayıya bölme işlemine sadeleştirme denir. Yani ben üçte bir kesrimin hem payını hem paydasını iki ile çarparak altıda iki kesrime dönüştürmüş oldum. Ya da benzer bir şekilde altıda iki kesrimi hem payını hem paydasını iki ile bölerek üçte bir kesrime dönüştürmüş oldum. Böylece genişletme ve sadeleştirme kavramını öğrenmiş olduk. Başka bir şekil üzerinde de gösterebiliriz. Bir dikdörtgen şeklini kullanmıştık. Şimdi de bir daire kullanalım. Bu şeklim hangi kesri ifade etmektedir? Bakıyorum sekiz eşit parçaya ayrılmış, iki parçası boyanmış, yani sekizde iki kesrini ifade ediyor. Peki bu şeklim hangi kesri ifade ediyor? dört eşit parçaya ayrılmış, bir parçası boyanmış. Bu da dörtte bir kesrini ifade ediyor. Yine aynı şekilde ben bu iki kesri üst üste getirirsem iki eşit bütünün boyalı alanlarının da eşit olduğunu görüyoruz. Yani benzer şekilde sekizde iki kesri de dörtte bir kesrine eşit olmuş oluyor. Örneklerimi çoğaltarak konuyu daha iyi kavrayabilirim.